Tamam, süper. Merhaba arkadaşlar. Hepinizin iyi olduğunu e, düşünerek e, elektronik dersimize başlıyoruz. Elektronik dersinde bugün kenetleme devrelerini inceleyeceğiz. Kenetleme devrelerinde e, işin e, esprisi nedir? Verilen gerilimi başka bir yere, yani negatif e, şu gerilimi ya pozitif ya negatif yere kaydıracağız. E, öteleyeceğiz. Peki bu nasıl meydana gelecek? Bakın bu giriş gerilimin bir frekansı var. bir kilohertz, periyodu bir milisaniye. Buraya koyduğumuz kondansatör ve direnci öyle bir seçmişiz ki bakın tau süresi R çarpı C'den yüz çarpı on üzeri eksi artı üç çarpı bir çarpı on üzeri eksi altıdan bakın tau eşittir yüz milisaniye yapacak. Yani kondansatörümüz bu gerilimler bir tanesiyle eksi ya da artı her neyse bakacağız şimdi. Diyelim ki şarj oldu. Şarj olduktan sonra yeterli zamanı bulamıyor. Dolayısıyla o kondansatör o gerilim üzerinde kalacak. Şarj olmuş o e, gerilim üzerinde kalacak. Dolayısıyla e, diğer periyoda geçildiğinde de o diğer periyottaki gerilimle beraber e, direnç üstünde başka bir gerilim meydana gelecek. Şimdi bunları teker teker inceleyelim. Bakın bu devrede diyodun katodunda artı beş volt var. Bu diyodun iletime girebilmesi için anodundaki gerilimin beş nokta yedi volt ve bunun daha üstünde bir gerilim olması lazım. Öyle değil mi? Peki bu hangi periyotta mümkün olur? Bakın burada olmaz. Demek ki burada olacak. O zaman ben pozitif periyotla çözüme başlayacağım. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi bir kere bu devrede şunu hemen görmeniz lazım arkadaşlar. Bakın şu kol ve şu kol birbirlerine paralel. Dolayısıyla e, buradaki gerilim neyse buradaki gerilim de o olacak. Buradaki elemanların dizilimine göre buna hem çevre yöntemiyle hem de bu görselle karar vermeniz gerekecek. Yani çevreyi ne hangi yönde alacağız diye. Bakın burası artı eksi birinci çevremiz arkadaşlar. Bu yine ikinci çevremiz. Bunu da belirtelim ve bir numara dedik, eksi V G artı eksi kondansatör V C artı diyot artı V K eşit sıfır. Şimdi e, pozitif periyotta giriş gerilimi yirmi volttu arkadaşlar. Eksi yirmi artı kondansatörü bilmiyoruz. sıfır nokta yedi ve artı beş volt eşit sıfır. Bakın eksi on beş eksi on dört nokta üç kondansatör gerilimi demek ki artı on dört nokta üç volt. Böyle bir gerilimde şarj oldu. Peki bu esnada e, bizim direnç gerilimimiz nedir? iki numaralı çevreden bakalım ona da. Eksi V K eksi V D artı V R eşit sıfır.
Dolayısıyla eksi beş, eksi sıfır nokta yedi artı V R'den demek ki direnç gerilimimiz bizim beş nokta yedi volt bu esnada. Peki gelelim e, negatif periyoda arkadaşlar. Şimdi öncelikle biz devreyi tamamen bir çizelim. Şimdi burada bakın kondansatörümüz bizim on dört nokta üç voltluk gerilimle şarj oldu. Ve şu anda biz negatif periyottayız. Peki kondans şöyle diyodumuzun ucundaki ana katottaki artı beş volt gerilimin yanı sıra bakın şuradan kaynaklanan bir de ne var? Eksi on dört nokta üç voltluk gerilim var. Demek ki bizim şu anda diyodumuz iletime giremeyecek. Yani açık devre olacak. Peki bu durumda ben burayı açık devre yaparsam o zaman devrede kondansatör ve dirençten oluşan basit bir alternatif akım devresi gibi görünüyor. Peki burada o zaman demek ki biz yeni bir çevre daha yazabiliriz arkadaşlar. Yine bu çevreyi de eğer böyle alacak olursak buna göre e, yeniden devremizi tasarlayalım arkadaşlar. Ama bakın artısının bu tarafta olduğunu unutmayalım. Artı, eksi, artı, eksi. Yani direncin üzerindeki oluşan gerilimin eksisi burada, artısı burada olacak. Peki bu çevreye göre bakın e, giriş gerilimi aynı yönde V G artı V C, e, buradan girdiği için artı V R eşit sıfır. Yani siz çevre akımını bakın buradan getiriyorsunuz ya, bir elemana akım hangi yönden girerse o elemanın üzerinde oluşan gerilimin pozitif kutbu da o tarafta oluşacak. Ondan dolayı artı V R. Peki bunları yazalım arkadaşlar. Ee, bu esnada pozitif periyotta bu e, pardon negatif periyottayız. Eksi beş volt. Artı kondansatör gerilimimiz biraz evvel on dört nokta üç volttu. Ee, şunu yanlış yazdık arkadaşlar. Artı olacak bu. Artı V R eşittir sıfır. Dolayısıyla direnç gerilimi buradan bakın on dokuz eksi on dokuz nokta üç volt. Yani şu anda direncimizin üzerindeki çıkış gerilimi eksi on dokuz nokta üç. Bunu grafikle arkadaşlar gösterelim. Şu zaman bu giriş gerilimimiz. Şimdi de çıkış gerilimi, direnç gerilimini çizeceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Bakın şurası direnç beş nokta yedi voltta şurada. Sanki biraz aşağıdan çizersek daha rahat çizecekmişiz gibi.
beş nokta yedi volt. Ondan sonra şurası beş nokta yedi ise burası da göreceli olarak on dokuz nokta üç volt olsun arkadaşlar. Şimdi bunları hangisi? Nerede yerleştireceğiz? Bakın şu anda negatif periyottan bahsediyoruz. Negatif periyot çözümümüz bu. Eksi on dokuz nokta üç volt. Pozitif periyotta şurada çözdük. Pozitif periyotta direnç gerilimi beş nokta yedi volt. Demek ki böyle bir gerilimimiz var artık elimizde arkadaşlar. Şimdi biz ne yapmış olduk? Bakın şu gerilimi kaydırdık. Aşağıya doğru kaydırdık. Bakın şurası yirmi volt. Bir de buna da dikkat etmemiz lazım. Burası beş volt. İkisi arasındaki fark ne arkadaşlar? Uçtan uca, yani tepeye gelelim, tepeden tepeye gelelim. yirmi beş volt. Buranın da yirmi beş volt olması lazım. Bakın beş nokta yedi, altı, yirmi beş volt. Gör, bu, buna da özellikle dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi bu devreyi farklı şekillerde tasarlamak da mümkün. Mesela e, kondansatörün yönünü değiştirebiliriz. Diyodun da yönünü değiştirmemiz gerekecek. Ayrıca mesela devre böyleyken mesela kaynağın yönünü değiştirebiliriz. Bu da mümkün. Mesela bir tane daha örnek yapalım. Kondansatörün ve diyotun yönünü değiştirelim sadece arkadaşlar. E, farklı bir gerilim verelim şimdi de. Şuraları da temizleyelim. Bu kısmı anladığınızı düşünüyorum. Yani e, uyguladığımız giriş geriliminin e, frekansına bağlı olarak kondansatör e, şarjını tamamlayıp deşarjı olamadığı için o gerilim üzerinde kalıyor. Devrenin çalışma prensibi de zaten bu ilkenin üzerine kurulu. Sildim burayı da arkadaşlar. Şöyle bir gerilim uygulayalım bu sefer de. Size gönderdiğim notlarda var olan bir e, değer bu arkadaşlar. Hatırlamam lazım yanılmıyorsam. Evet. Pozitif periyodu on volt. Şöyle bir ölçek koyalım. Negatif periyodu yirmi volt.
Giriş gerilimimiz. Şimdi arkadaşlar burada e, hemen bakıyoruz. Diyodumuzun anodunda artı beş volt var şu anda. E, katodunda ne kadarlık bir gerilim olmalı? En fazla dört nokta üç, pozitif dört nokta üç en fazla. Bunun altında gerilim olmalı. Yani katot gerilimi kesinlikle artı dört nokta üç voltun altında olmalı. E, on volt burası sabit olamayacağına göre demek ki negatif periyotta bu mümkün olacak. Demek ki ben negatif periyotla çözüme başlamalıyım. Biraz evvel pozitif periyotla başlamıştık. Şimdi negatif periyotla çözüme başlayacağız. Şimdi arkadaşlar e, yine burada e, bir numaralı çevremizi, iki numaralı çevremizi koyacağız. Bakın diyodun iletim yönü böyle. Şimdi bunu yaptık. Burada da arkadaşlar bakın artı eksi artı eksi. Peki bu devrede baskın yön nedir? Baskın yön, yani bu diyot iletime girdiği zaman bakın şu yönde olması gerekiyor. Ee, peki çevre yönlerimize göre denklemlerimizi yazalım. Bir numaradan eksi V G, eksi V K artı V D artı eksi V C eşittir sıfır. Bana bu lazım. Eksi e, şu anda negatif periyotta bu yirmi volt arkadaşlar. Eksi yirmi, eksi beş artı sıfır nokta yedi artı kondansatör eşittir sıfır. Bakın kondansatörümüz demek ki şu anda e, yirmi dört nokta üç voltluk bir gerilimle şarj oldu. iki numarada ne var arkadaşlar? Bakın eksi V K artı V D artı V R eşit sıfır. Biz zaten bunu arıyoruz. Bakın eksi beş artı sıfır nokta yedi artı V R eşittir sıfır. Demek ki direncimiz bu esnada artı dört nokta üç voltluk bir gerilim üzerinde tutuyor. Peki bunun pozitif periyodunda ne var? Ona bakalım şimdi arkadaşlar. Yine diyodumuzu çizelim.
Şimdi arkadaşlar bakın, diyodun anodunda artı beş volt var. Katodunda ise artı yirmi dört nokta üç voltluk bir kondansatör gerilimi var. Bu diyot iletime girebilir mi? Giremez. O zaman demek ki yine biz burada açık devreyiz. Açık devre olunca peki burada ne kaldı? Bakın biz şu anda e, pozitif periyottayız arkadaşlar. Devremiz basit bir R C'li devreye dönüştü. Ee, burada şöyle bir çevreyi alırsak eğer yine arkadaşlar, bu çevreye göre denklemimizi yazarsak eksi V G ters yönde olduğu için eksi V C artı V R eşittir sıfır. Ee, dolayısıyla bu esnada yani pozitif periyotta giriş gerilimi on volt. Kondansatör gerilimimiz yirmi dört nokta üç volt artı direnç eşittir sıfır. Demek ki direnç gerilimimiz burada bu esnada bu periyotta otuz dört nokta üç volt olmuş. Peki arkadaşlar bunu grafikle görmeye çalışalım şimdi. Şu on volt, yirmi volt. Peki buradan arkadaşlar şimdi de direnç gerilimini çizelim. E, grafiğimizi buna göre ayarlayacağız. Bakın pozitif dört nokta üç, otuz dört nokta üç volt var. O zaman demek ki şuradan bir eksen çizersek daha doğru olacak arkadaşlar. Hatta yetersiz çizmişiz. Evet. Şurası dört nokta üç volt. Şurası da otuz dört nokta üç volt olsun arkadaşlar. Ee, negatif periyotta, yani şu periyotta direnç gerilimimiz dört nokta üç volt arkadaşlar. Pozitif periyotta ise gerilimimiz otuz dört nokta üç volt. Şöyle birleştirdiğimizde, ben bazen kameranın önüne geçiyorum arkadaşlar, farkında olamıyorum. Şunu bakın mesela yanlış çizdik.
İndik. Ha evet, doğru çizmişiz, değil mi? Ee, karıştı şimdi hatta. Şu pozitif periyotta otuz dört nokta üç volt. Burası da pozitif periyot. Negatif periyotlarda bunlar tamam. Şimdi evet. Ben de bazen bunları böyle karıştırabiliyorum arkadaşlar. O yüzden de e, çizerken e, sizler tabii dikkat edeceksiniz. Bakın burada şu fark tepeden tepeye otuz volt, burası da otuz volt. Bu da önemli. Bu e, çözümümüzün e, en son aşamadaki kontrol kısmı olacak yani arkadaşlar.